Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Eminönü'ndeyiz. Vatandaşlara Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek, hadi başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Emeklileri neden kandırdı derdim.
Hiçbir şey sormazdım. Bıraksın derdim.
Başarılar dilerdim.
Başarılar dilerim.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Cesaret var mı ya söylene?
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Onu tevhide davet ederdim. İslam'a davet ederdim. Çünkü Allah'ın dünyasında insanlar kanun koyuyor. Bir baksınlar rica ediyorum. Bir araştırsınlar yani.
Ne sorardınız?
Teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Sayın Cumhurbaşkanımız, öncelikle çok sevdiğimiz Cumhurbaşkanımız karşımızda olsaydı önce bir sarılırdım. Arkasından elini öperdim. Arkasından Allah seni başımızdan eksik etmesin derdim. Arkasından da Sayın Cumhurbaşkanımız toplum için, halkımız için bu pahalılığı biraz düşürür müsün derdim.
Düşürür müsün diye sorardınız.
Evet.
Peki vatandaş biliyorsunuz ki pahalılıktan, ekonomik şartlardan sıkıntılar içerisinde ve sık sık dile getiriyor. Neden bu zamlar düşmüyor? Neden bu ekonomik sıkıntılar düzelmiyor?
Şimdi pahalılık, şimdi seçimden daha yeni çıktık. Bir de kabine değişti. Ekonomi Bakanı, Dışişleri, İçişleri. Her şey değişti şimdi. Sıfırdan bir kadro kuruldu. Şimdi bunu biraz sabretmemiz lazım. Allah izin verirse biraz oturması lazım kabinenin. İnşallah bu fiyatlarda, pahalılık da düşecektir inşallah.
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Ne sorardım? İstanbul'un hali ne derdim.
Bu İstanbul'un hali ne derdiniz?
Evet.
Bugünümüzün sorusu Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Vallahi ne sorardık bilmiyoruz ki.
Emekli maaşlarına neden zam yapmadı?
Emekli maaşlarına yüzde yirmi beş zam geldi.
yirmi beş zam gelmedi. Kök maaş ayrımı yaptık.
Kök maaşa takılanlardan mı?
Öyle bir sistem olmaz zaten. İnsanları kandırmasın. Kök maaş mı vardı şimdiye kadar? Ben altmış bir yaşındayım. AK Partiliyim. Bu sistemi tamamen yanlış. Tayyip Erdoğan'a kurulmuş bir komplodur. Bu kadar net.
Tayyip Erdoğan'a kurulmuş bir komplo dediniz.
Evet.
Emekli maaşına yüzde yirmi beş bir zam yapıldı ama size de yapılmadı. Bu komployu kim kurdu peki?
Hayır. üç yüz elli T L hala devlet desteği ödüyor. on üç yıllık emekliyim. Hiçbir zaman böyle bir sistem yok. Ne emekli maaşlarında ne memur emeklilerinde kutuplaşmaya gidildi.
Bu komployu kendisine kim kurmuş olabilir peki?
Kendi yakın yandaşları, çevreleri, kendi insanları.
Peki önümüzdeki seçimlerde oy vermenizi etkiler mi bu durum?
Etkiler. Bir kere ben yirmi yıldır AK Partiliysem asla bu konudan vermiyorum. Benim ailem vermiyor. Emekli olan tüm arkadaşlarım, benim çocuklarım, toplumdaki tüm emeklilerin çocukları, torunları.
Emekliden en çok aldığımız sistemde şu, en çok oyu bizden aldınız, en az da bizi düşündünüz.
Aynen öyle. Veren emekliler ben çocuklarıma sütüm bile helal etmem dedim. Verdirdim, şimdi ben bin pişmanım.
Pişman oldum.
Evet, bunu bizzat naklen yayın edin. Ona kurulmuş bir komplodur.
Siz AK Partili olduğunuzu mu iddia ediyorsunuz?
Güzel. Evet.
Peki AK Parti'yi siz çıkar için mi destekliyorsunuz?
Niye AK Parti'yi çıkar içi destekleyeyim? Ne alaka?
Şu anda şu andaki söyledikleriniz çıkara, çıkara dayalı.
Ne, ne alakası var söyle bana.
Demek ki emekli maaşını artırmış olsa tekrar devam edeceksin
Biz devletin bekası diye C H P'de H D P ile birlik oldu diye vermedik. Sen ben kadar milliyetçi olamazsın. Ben devlet memurunun çocuğuyum. altmış bir yaşındayım. Ben kadar milliyetçi olamazsın.
diyorsun.
Evet.
Eğer
Öyle mebıyık bırakmakla milliyetçilik olmuyor.
heh, <laughs> anladım.
Efendim sizlere soralım. Herkesin kendi düşüncesi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne iletirdiniz, ne sorardınız?
Sayın Erdoğan benim üniversite döneminden beraber okuduğumuz bir insan.
Üniversiteden arkadaşınız. Hangi üniversite efendim?
Evet. Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Akademisi.
Evet.
O o Aksaray tarafından mezun.
Hangi yılda acaba?
Ergun Tuna hocamızın kurduğu e, yüksekokuldan mezun. Ben merkezden mezunum.
Merkezden. Aynı, aynı fakülte farklı yerler anladığım kadarıyla.
Merkezden. Ha, aynı farklı yerlerde okuduk. O özel okulda okudu. Benimki normal Marmara Üniversitesi'nin merkeziydi bizimki. O tarafı ayrı fakat şu var. Buradaki kardeşimizin söylediği olay sanki partiyi çıkar için destekliyormuşçasına. Halbuki devlet, devlet sevgisi, millet sevgisi çıkarların üstündedir. Tamam, bir takım yerlere yüksek maaş vermiştir. Bütçeden dengesiz dağıtım yapmıştır diyeyim. Ama bu devleti desteklemememizin bir sebebi olamaz.
Ben hanımefendiye güzel bir şekilde size açıklayayım, izah edeyim.
Ha.
Kendisi diyor ki yüzde yirmi beş zam yapıldı ama bize zam verilmedi. Bir nevi aldatmaya giriyor şeklinde bir temasında.
Değil. Şimdi şöyle bakın, şu anda bile şeyi takip edenler, medyayı takip edenler bir baksın. Türkiye'nin şu anki bütçesi yaklaşık beş trilyon T L. Şu anda yaklaşık. O kadar da dış ve iç borcumuz var. O kadar da. Şu anki bütçeyi tamamen onlara versek borçlarımızı sıfırlarız. Ama o zaman bütçeye depo tam takır kalır. E ne yapacak? Hem bu şeyi yürütecek, gemiyi yürütecek, hem de borçları parça parça ödemek suretiyle iç ve dış borçlardan kurtulacağız.
Sizler emekli misiniz?
Ben de emekliyim.
yüzde yirmi beş zam peki sizleri mutlu etti mi?
Benim ihtiyacım yok. Ben inşaat müteahhitliği yaptım. Ben öyle bir şeye ihtiyacım yok ama şimdi ben başka emekli kardeşlerimiz adına konuşuyorum ve onlar adına üzülüyorum.
Peki ihtiyacı olan emekli adına konuşsak?
Neden? Gelir dağılımında bir dengesizlik var. Eğer memura, arkadaşlarımızın hepsi bilir, memurlara yirmi iki bin lira vereceğine yirmi bin lira verseydi de o iki bin lirayı emekliye verseydi bence daha şık olurdu. Daha şık olurdu. Veya üç bin lira verseydi daha şık olurdu. Birçok yerlerde karşılaşıyorum. Üsküdar'da ve başka yerlerde bütün emekli kardeşlerimize bunu söylediğim zaman bana ne diyorlar? Hay Allah razı olsun abi diyor. Duygularımıza te- tercüman oldun diyor. Biz de aynı şeyleri düşünüyoruz diyor. Şu anda AK Parti hükümetinin, ben her yerde söylüyorum bakın çocuklar, AK Parti'de iki grup var. İki grup var. İki.
Kim abi onlar?
Birisi adanmışlar grubu, birisi de dadanmışlar grubu.
Evet.
Bak, adanmışlar ve dadanmışlar. Adanmışlar grubu samimi partililer. Partiye her şeyiyle hizmet etmiş, karşılıksız hizmet etmiş. Karşılığında da devletten çok fazla bir şey beklememiş ve almamış.
Sizce bu doğru mu peki?
Ama şu var bak. İstiklal Savaşı'nda benim dedem şehit düştü. Benim dedemin şehit düştüğü davanın, davadan sonra ülke kurtulup devlet kurulunca o dadanmışlar dedemden kalan mirasın üzerine oturdular.
Özür diliyorum, ezan okunuyor, şuraya almak zorundayım.
Heh. Dadanmışlar dediğimiz grup, dadanmışlar dediğimiz grup adanmış olanların üretip hizmet sektöründe olur, başka üretim sektöründe olur, ürettiklerinin üstüne oturan cukkacılar. AK Parti'nin içinde bunlar azınlıkta ama AK Parti içinde iktidar bunlar. İktidar bunlar. Bunlarda merhamet diye bir duygu olmaz. Benim iletmek istediğim şey şu. Bakın, devletler kılıçla fetholunur, adaletle yürütülür devletler. Adalet isterdim her konuda. Eğitimde, adalette, sağlıkta ve diğer sektörlerin hepsinde adalet isterdim. Üretimde bile adalet isterdim. Üretimde ve yerli ve milli üretim yoğunlaşmasını isterdim. Şu andaki Türkiye bütçesinin cari açığının en büyük kalemi petrol, doğalgaz, yani enerji, ilaç ve silah. Silah sanayinde belli bir yere geldik, değil mi? Yerli ve milli diyoruz. Ama ilacımızı hala kendimiz üretmiyoruz.
Bu arada konu dışı ama ilaca da yüzde otuz zam geldi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
yüzde otuz gelir, dolar artarsa ilaca da zam gelir. Gayet normal.
O zaman sizin iletmek istediğiniz soru şudur kendisine. Ekonomide, eğitimde, üretimde.
Eğitim, adalet, sağlık ve diğer sektörlerde. Hele Türkiye'de adalet namına, ben az çok hukukçuyum, e, mahkemelerle çok işim olur. Adalet namına adaletin ağası bile yok. Adaletin ağası bile yok. Bunu gelsinler her ortamda tartışırım. Ne doğru dürüst hakim var, ne doğru dürüst avukat var. Avukatlar tüccar, hukuk tüccarı. Avukatlar, hukuk tüccarı, hakimler, şunlar bunlar da onların büyük çoğunluğu da bu ticaretin içinde. Bunların büyük çoğunluğu da FETÖ'cü hakimlerdi bir dönem. Çünkü ben onların da çok özür dilerim, kazığını yedim o FETÖ'cü hakimlerin. Avukatlar da aynı nane. Eğer Türkiye'de adil bir düzen kurulsa, bakın çocuklar, Türkiye'de adil bir düzen kurulsa, Allah'ın nizamı üzerine bir düzen kurulsa avukatlar ve hakimler işsiz kalır. Niye? Çünkü mahkemelere düşecek iş olmaz. Şu anda adaletsizlikten, adaletsizlikten nemalananlar, çıkar sağlayanlar bu adaletsizlik, adaletsiz sistemden faydalananlardır. Bunlar da belirttiğim gibi hakimler, avukatlar ve hukuk sektöründe olan hepsi.
O zaman e, karşınıza tekrar soruyorum.
He.
Tek bir cevap almak istiyorum. Karşınızda Sayın Recep Tayyip Erdoğan olsa ona ne sorardınız?
Adalet, adalet, adalet. Robin Hood ne demiş? Aynı sözü söylerdim. Robin Hood'un söylediği sözü. Adalet, adalet. Adalet nedir çocuklar biliyor musunuz? Kısa tarifi. Adalet hakkın hak sahibine teslimi demektir. Hakkın hak sahibine teslimi. Buna rahmetli Erbakan adil düzen dedi. Adil düzen dedi. Adalet adil düzendir zaten. Adaletin kelime anlamı bu. Türkiye'de var mı böyle bir adalet? Yok. Herkes eline bir fırsat geçirmiş. Hangi sektörde olursa olsun, eğitimde, adalette, sağlıkta, askeri sistemde, idari sistemde eline bir fırsat geçirmişse o fırsatı sonuna kadar değerlendiriyor. Allah'ın suyunu, BİM mesela meşhur isim de zikrediyorum. yüz elli kuruşluk suyu yaz günü geldi diyerekten üç buçuk liraya yarım kiloluk o beş yüz gramlık suyu çıkarmışsa bunun ahlakla en ufak bir alakası yok. Düpedüz ahlaksızlıktır bu.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için.
Olay bu.
Ağzınıza sağlık. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sormak isterdiniz?
Ya şu anda şimdi dayı güzel konuştu aslında da sadece dayının Türkiye'den ibaret bazı şeyleri söyledi. Şimdi şöyle bir şey var. Dünya Türkiye'den ibaret değil. Bir de dünyada kapitalizm diye bir gerçekçilik var. Şimdi kapitalizmin olduğu yerde adaleti aramak yani çok saçma bir şey zaten. Yani içeriği olarak saçma. Önce bu düzenden kurtulmak gerekiyor. Bu düzenden kurtulduktan sonra ki adalet vesairesini aranır. Ama bu düzen içerisinde dediğim gibi adaleti aramak çok saçma bir şey. Şimdi Erdoğan'ı suçlasak da bugün Kılıçdaroğlu da gelse bu düzende çok bir şey değişmez. Halkımız biraz bunun farkında değil. Hani biz biraz kişileri suçlamak, kişiler üzerinden bir şeyler yürütmek bizim kolayımıza geliyor ama aslında mesele o değil. Mesele içinde bulunduğumuz düzeni, sistemi eleştirmek. Eğer içinde bulunduğumuz sistemi eleştirmedikten sonra Erdoğan gider, Kılıçdaroğlu gelir. Bundan önce de daha farklı siyasetçiler vardı. Yani mesele onlar değil aslında. Mesela diğeri geldiğinde çok adaletli olacak diye bir şey yok. Çünkü sistem bozuk.
Siz de mi adaleti sorardınız kendisine?
Ya ona soracağım bir şey yok. Çünkü elinde olacak çok bir şey yok aslında. Biz birazcık onun misyonlu olduğundan çok fazla abarttığımızı düşünüyoruz. Yani Türkiye şimdi sonuçta kapitalizm Türkiye'ye bir misyon biçmiş. Türkiye üreten bir ülke değil. Şimdi kapitalizmin biçtiği misyonun ötesinde bir insanı suçlamak yani çok da saçma olur yani. O da ülkenin böyle bu halde olmasını emin olun istemez. Şimdi her insan ülkesinin ne kadar ileriye taşısa o kadar onunla mutlu olur. Bu hepsi için geçerli ama esas olan şey içinde bulunduğun sistemde ne yapabileceğindir. Şimdi içinde bulunduğun sistemde yapacağın şeyler aslında çok da sınırlı. Biraz toplum olarak bunun farkında değiliz. Biz yani birilerine bütün sorumluluğu yüklemeyi seviyoruz, biliyor musun? Yani diyoruz ki ya bütün sorumluluk onda, o yapsın, o etsin. Ama mesele onun tek başına yapmasıyla alakalı değil. Toplumsal bilinç, toplumun kendini tanıması, kendini bilmesi vesaire. Yani bunun birçok aşaması var. Ondan dolayı soracağım bir şey olmaz yani. Yani Allah yardımcın olsun derdim. İşin zor derdim. Yaranamaz yani. Kimseye yaranamaz. Yani ondan dolayı işi zor yani.
Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Karşımda olsa ne sorardım? Seçim öncesi Kılıçdaroğlu'yla Kandil'i yan yana getirdi ya. O montaj mı değil mi onu sorardım.